A B D Merkez Bankası F E D iki gün sürecek Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısına bugün başladı. Gözler yarın toplantı sonrası açıklanacak faiz kararında. Fed'in bankacılık sektöründeki son sıkıntılar karşısında faiz oranlarını arttırmayı durdurabileceği, hatta ekonomik görünüm belirsiz olduğu için tahminlerini askıya alabileceği görüşü hakim. Öte yandan A B D Maliye Bakanı Janet Yellen da bugün Amerikan Bankacılar Birliği toplantısında yaptığı konuşmada bölgesel bankaların iflasının ardından bankacılık sisteminin sağlam olduğunu tekrarladı. Ancak küçük bankaların iflasının mali istikrara risk oluşturması durumunda ek kurtarma önlemlerinin alınabileceğini söyledi. Yellen'ın geçen haftada Senato Maliye Komisyonu'nda A B D bankacılık sisteminin hala sağlam olduğu mesajını ve Amerikalıların mevduatlarının güvenliği konusunda rahat olabilecekleri güvencesini vermişti. Ayrıntıları Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız. Begüm, Yellen bu hafta iki kez daha Kongrede, Senato ve Temsilciler Meclisi'ndeki oturumlara katılacak ve bankaların iflasının nedenleri ve hükümetin aldığı önlemler konusundaki sorulara yanıt verecek. Bir yandan da F E D yarın faiz kararını açıklayacak dedik. Beklentiler ne yönde?
Özlem, A B D Maliye Bakanı Janet Yellen'ın bugünkü mesajlarının ayrıntısıyla başlayalım. Janet Yellen, Amerika'da bankacılık sektörünün önde gelen lobi gruplarından biri olan Amerikan Bankacılar Birliği'nde konuştu. Finans sistemine yönelik endişeleri bir miktar gidermeye çalıştı. Şimdiye kadar Biden yönetimi olarak attıkları adımların güveni yeniden tesis ettiğini söyledi bankacılık sektörüne ve sistemine. Ancak bankacılık sistemi için gerekirse de ilave adım da atmaya hazırız dedi. Özellikle daha küçük kurumlar ve bankaları korumak için. Maliye Bakanı Janet Yellen iki bin sekiz krizi sırasında yaşanan durumla şu an karşı karşıya kalınan sorunları kıyasladı. Yaşadığımız durum iki bin sekizden farklı dedi. iki bin sekizde yaşanan bir aslında ödeme gücü konusunda yaşanan, yani sermaye yeterliliği konusunda yaşanan bir krizdi. Bugünse karşı karşıya olduğumuz sorun peş peşe gelen banka kaçışları, yani bankalardan mevduat çekme durumu olduğunu ifade etti Janet Yellen. Bankacılık sisteminin karşı karşıya olduğu sorunların iki bin sekizde yaşanan mali kriz kadar ciddi olmasa da yine de bu yaşanan sorunların da bir kriz teşkil ettiğini ifade etti Janet Yellen. Kongrede tabii ki ekonomi cephesinde yaşanan gelişmeleri yakın takipte. Bu süreç içerisinde yaşanan sorunlardan bir tanesinin aslında kaynağı, sebeplerinden bir tanesi Amerika'da iki yüz elli bin dolara kadar olan mevduatların sigorta koruması altında olmasıydı. Şimdi bazı kongre üyeleri bu üst limitin en azından geçici olarak biraz daha güçlendirilmesi konusunda çağrıda bulunuyorlar. Her iki siyasi partiden bu yönde bir yasa tasarısı çıkarılması için bazı görüşmeler, girişimler olabileceği ifade ediliyor. Bazı kongre üyeleri ise bu üst limitin tümden tamamen kaldırılması çağrısında bulunuyor. Borsadaki gelişmelere baş, bakalım. Ee, Wall Street biraz daha rahat bir gün geçirdi denilebilir. S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta altı değer kazandı. Dow Jones endeksi de yüz otuz bir puan değer kazandı. E, bu e, krizden etkilenen orta ölçekli bankalardan bir tanesi First Republic Bank'in de e, ki San Francisco merkezli banka, onun da hisselerinde yüzde kırk oranında e, bir artış gözlemlendi. Ama tabii bankanın hisseleri epey bir süredir değer kaybettiği için ancak bu e, kaybın e, bir kısmı e, giderilmiş oldu. Bu değer e, artışıyla hisselerde denilebilir. F E D toplantısına geçelim çünkü asıl kritik soru burada özellikle de yüksek faiz oranlarının bankaların bilançoları üzerindeki etkisi konusunda endişeli olan yatırımcılar e, F E D'den gelecek olan bu kritik kararı bekliyorlar. Bankacılık sektöründe, sisteminde yaşanan bu son sıkıntılar öncesinde yatırımcıların beklentisi A B D Merkez Bankası'nın yarım puan bir faiz oranı artışı gerçekleştireceği yönündeydi. Şimdi üzerinde mutabık kalınan ortak bir görüş çeyrek puan bir faiz artırımı olacağı ama bazı yatırımcılar ve ekonomistler Fed'in faiz oranlarını artırmayabileceği olasılığını da gündeme getiriyorlar. Birkaç hafta öncesinde aslında sorduğumuz soru A B D Merkez Bankası'nın faiz oranı artırma hızını daha da güçlendirip daha da hızlandırıp hızlandırmayacağını konuşuyorduk ama şimdi acaba yaz itibariyle bir faiz oranı azaltma aşamasına mı gelecek F E D, bunu konuşuyoruz. Dolayısıyla bu belirsizlik de aslında bize bankacılıkta son dönemde yaşanan bu krizin piyasalarda bir takım beklentileri ne kadar da hızlı değiştirebildiğini de gösteriyor Özlem.